Evet, her sektöre bir zam gelmeye başladı. Siz de yıllardır mobilya sektörünün içerisindesiniz. Neler söyleyeceksiniz? Şu anki durum, vaziyet ne durumda esnaf olarak?
Valla durum vaziyet bu yılın ikinci ayından bu tarafa aynı şekilde bu sıkıntıyı biz yaşıyoruz. Tabii nihayet tüketiciye yansıyan bir sıkıntı sonuçta oluyor ama sektörümüzde her sektörde olduğu gibi gelen zam aşırı ve anormal derecede. Yani bir yıl içerisinde bir firma 8 sefer liste değiştirdiği zaman 8 sefer zam geldi anlamına gelir. Firmalara göre değişiklik gösterir bu. Ham maddede yılbaşında aldığımız MDF 240 lira, şu anda MDF 600 lira. Ben imalatçıyım. Ben bunu nasıl yapıp kaça satacağım? Pahalı. Pahalılık bizden kaynaklanan bir şey değildir. Yani ben 240 lira alırken tabii ki ucuza satıp daha çok satıyordum. Şimdi MDF'nin plakası 600 lira aldığımda yapacağım ürün daha tamam. Tamam olunca bu sefer menteşesi de rayı, cumbası, ayağı, ıvır zıvır, vidası bunların hepsi de aynı oranda zamlanınca ürün tabii ki fiyat artışı oluyor. Fabrikaların bize gönderdiği bayisi olduğumuz firmalar zaten onlar ayda iki sefer, bir sefer şu